O seni unutmadı. Sana darılmadı. Sana kırılmadı. Hataların yüzünden seni bırakmadı. Tek yapman gereken şey günahlarına tövbe etmen. O seni bekliyor. Hata işlediğin için sana sırtını dönmedi. Tüm günahlarınla kabul ediyor o seni. Herkes, herkes seni tek hatanda sildi ama o silmedi. Yanlış yollara saptığın zaman herkes yanından ayrılırken o ayrılmadı. Nefsim kudret elinde olan zata yemin ederim ki eğer siz hiç günah işlemeseniz Allah sizi toptan helak eder, sonra günah işleyen arkadan da istiğfar eden bir kavim yaratır ve onları mağfiret ederdi. O seni bekliyor. Her günahınla, her hatanla. Sakın üzülme, beni kimse artık affetmez diye. Herkes gider ama Yaradan ona dönmüş bir kulu asla geride bırakmaz. Ve kul der ki, ey Rabbim, beni affeyle. Allah Teala da kulum günah işledi ve bildi ki günahı affeden veya günah sebebiyle cezalandıran bir Rabbi olduğunu bildi. Ey kulum, dilediğini yap. Ben seni affettim. Evet arkadaşlar, giriş konuşmamızdan sonra bugün sizlerle tevbe hakkında konuşalım. Tevbe nedir? Tevbe, işlediği bir günahtan ya da suçtan pişmanlık duyarak bir daha yapmamaya karar verme halidir. Bazen öyle kötü günler geçiririz ki çevremizdeki herkes günahlarımızdan, hatalarımızdan dolayı bizden uzaklaşır. İnsanlar bizi affetmez, affedemez. Artık hiç kimse beni affetmez diye düşünerek daha fazla hata işleme yoluna gideriz. Ve bu şekilde girdapta sürüklenir gideriz. Tevbe ederken samimiyet gerekiyor arkadaşlar. Kalbi bir pişmanlık gerekiyor. Bir daha yapmayacağına kalbi bir pişmanlık gerekiyor.
Dökülen gözyaşı tevbe için bir delildir aslında. Allah Teala benim bile günahımı affeder mi diye düşünmeyin. Hırsızlık, zina, kumar ya da daha kötüleri ya da daha basitleri. Allah Teala kulunun hata yapacağını biliyor arkadaşlar. Allah Teala kulunun hata yapacağını biliyor ve hata yaptığı zaman pişman olup ona sığınmasını istiyor. Hata yaptığı zaman tekrardan hatalarına tutunmasını istemiyor. Hata yaptığı zaman Allah Teala ona sığınmamızı istiyor. O yüzden asla Allahü Teala bizi affeder mi diye düşünmeyelim, tamam mı? En önemli kısım pişman olmamızdır. Emin olun, Rabbim bizleri bekliyor. Rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kul günah işledi ve "Ya Rabbi, günahımı affet" dedi. Hak Teala da kulum bir günah işledi, arkadan bildi ki günahları affeden veya günah sebebiyle cezalandıran bir Rabbi vardır buyurdu. Sonra kul dönüp tekrar günah işledi ve "Ey Rabbim, günahımı affet" dedi. Allahu Teala da kulum bir günah işledi ve bildi ki günahı affeden veya günah sebebiyle cezalandıran bir Rabbi vardır buyurdu. Sonra kul dönüp tekrar günah işledi ve "Ey Rabbim, beni affeyle" dedi. Allah Teala da kulum günah işledi ve bildi ki günahı affeden veya günah sebebiyle cezalandıran bir Rabbi olduğunu bildi. Ey kulum, dilediğini yap, ben seni affettim buyurdu. Evet arkadaşlar, hadislerde de görüyoruz ki Allahu Teala biz ne kadar günah işlersek işleyelim bizden vazgeçmeyecek. O yüzden sizler de Allahu Teala'dan vazgeçmeyin. Onun merhametinden, onun rahmetinden vazgeçmeyin. Siz onu unutmayın yeter. O size, sizin şah damarınızdan daha yakındır. Görüşmek üzere.